Evet, merhaba arkadaşlar. Abandoned korku oyunu oynayacağız. Yanlış durmayın, Abandoned adı. Neyse, multiplayer diyelim. Join room. Oda ismini koyayım. Oda ismi derken. Evet. Mehmet Ali X Join room dedik. Hey amına koyayım, bu kadar sürecek mi?
Bu ne lan?
Ya online olur inşallah, internette yavaş.
Bak lan bu.
Join room, C R T room. Oha, bir zorluk var. Zorluk varsa demek. Dur. Join room dedim. Ya amına koyayım, biraz bekleyeceğim. Gene olmadı amına koyayım. Gene başarısızlık. Yani online değil bu şu anda. Şu anda online girmedik ama. Oha. Oyun harika bu ara. Grafiklere gel. Oo, güzel gözüküyor. Ya ama Specimen Zero'ya da benzetmeyin. Veya neydi adı? Specimen Zero veya Dark Pulse'ya da benzemesin. Çünkü onların amacı yok. Ha, anahtarı bulduk. Ha. Nereye? Nereye açılıyor? Hay aman koyayım, kafayı yedi telefon. Dur şuradan gidelim. Sağlık kiti var. Neyse. Oha, bu ne lan? İşte bundan kaçacağız. İşte bundan kaçacağız. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu yakaladı bizi. Gördüğünüz gibi. İşte ondan kaçacağız. Yine doğduk.
Mehmet Ali sen direkt çözsene şeyleri.
Geliyor. Geliyor. Bir dakika videodayım. Bir dakika. Dur saklan. Bir dakika geliyorum amına koyayım. He amına koyayım, geldim. Keşke özel video çekecek şeyim olsa. Canavar açabiliyor mu kapıyı bakın. Çok da güvenli oldu. İki kapı resmen. Ama çıkalım. Canavar şu anda ananı. Saklan saklan saklan. Kapıdan görmüyor herhalde bizi. Dur açalım şunu. Canavarın peşinden gitmek hiç de doğru bir şey değil. Ama işte geliyor, kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Ananı avradını. Vallahi yanlış odaya gittik. Bu oda biraz güvensiz.
Duyuyorsunuz sesleri arkadaşlar. Ananı ananı. Kaç kaç kaç. Vay amına kodum canavar. Yakalandık. Sik kafalı gel. Dur. Burayı kapatalım. Dur, nerede bu? Yok gelecek valla. Harbi korkutucuymuş. Güzel bir oyun arkadaşlar. Nerede korkutucu oyun varsa ben oynuyorum şansa, değil mi? Yorumlara yazın. Seveceğiniz oyunlar yani demek istediğim. Korkutucu derken. Oo, geliyor geliyor geliyor. Ses geldi birden. Efekt miydi, ses miydi? La çek lan. Bundan mı korkacağız? Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Ödüm koptu. Nereden çıktı lan bu? Yakınımızda vallahi. Ha, bu sefer farklı odadayız. Farklı değil ha ya. Bizi oda. Ha, amına koyayım, konuşamadım. Şimdi nasıl çıkacağız, ne yapacağız? Ha siktir. Gene geldi. Gene geldi. Oha. Yok oldu birden. Arkadan görme yeteneği yok değil mi bunun? Aç kapıyı hemen. Kapa kapa kapa. Halen geliyor mu? Sıkıştık. Eyvah. Kapıyı da açabiliyor. Neyse arkadaşlar. Size de oyunu göstermiş oldum. Multiplayer siz sıkıldım. Ya amacını anlamadım ama gene harika. En azından gün yok. Derken gün varmış arkadaşlar. Diye yazıyor. Gene doğmadık. Allah Allah. Neyse, video bu kadardı. Buna benzer devamı gelsin mi yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. İstediğiniz videolar gelecek.